Şu boyalı olanlar hep beraber mana veriyor zaten. Tek tek de anlamları var onların. Toplu halde öğrenip tek tek öğrenmek daha kolay oluyor. Ama tek tek öğrenip toplu halini öğrenmek, eğer böyle hazır metinler üzerinde olmazsak o biraz daha fazla vakit alıyor. Gerçekten daha uzun sürede insan öğrenebiliyor. 14. ricanın devamı Hasbunallahu ve ni'mel vekil ayetinin Üstad Hazretleri'nin hayatında açtığı mana katmanları. Onlara şahit oluyoruz. Ne kadar zorluklar içerisinde nasıl çıkış yolları bulmuş. Bu yönüyle imanın nasıl güç sahibine sağladığına da şahit oluyoruz. Rabbim o güçten istifade etmeye muvaffak eylesin her birlerimizi. The fifth level of the luminous verse. For us God suffices. Hasbunallah nurlu ayetinin 5. tabakası. Yani 5. mertebe. Another time my life was being shaken by harsh conditions. They directed my attention towards life. İngilizce geniş coğrafyada kullanılıyor. Resmi dil İngilizce olan ülkeler var. Bu noktada doğru olarak kabul edilen aksanlar var. Bu konularda rahat olmak lazım ama kelimeler aynı. Manalar çoğunlukla aynı zaten. Directed, directed ikisi de kullanılıyor. Yanlış değil. Başka bir zaman hayatım sarsıldı. Shaken çalkalamak, sarsmak. Burada hayat olunca zaten hayatım sarsılıyordu. Was being shaken. Sarsılıyordu. By harsh conditions. Condition şartlar, harsh ağır, zor, kaba anlamı da var. İnsanlar için kullanıldığında kaba, görgüsüz manası da veriyor. Burada şartlar olduğundan dolayı şartlar ağır veya zor şartlar manasında negatif manası var bunun. By harsh conditions. Conditions. O haldeyken, sarsılırken they. Burada they harsh conditions. Yani o zor şartlar yönlendirdi. Directed my attention. Dikkatimi çevirdi. Nereye doğru? E doğru. Towards life. Hayata doğru çevirdi. I saw that my life was departing at speed. Speed hız demek. At speed tam hızla. Son derece hızla demek. Departing ayrılmak. Ama burada hayatım azalıyor manasında. Hayatım gidiyor tam gazla. Gördüm ki hayatım gidiyor tam gazla. The hereafter. Here burası, after sonra, buranın sonrası ahiret. Bu ahiret demek. The hereafter was drawing close. Ahiret yaklaşıyordu. Draw, pull yani çekmek demek. Close kapatmak demek, bitirmek manaları var. Ama burada ikisi beraber approaching yani yaklaşmak manası veriyor. Yaklaşıyordu ahiret. Due to the oppression I was suffering, my life had started to be extinguished. Due to'dan sonra fiil barındırmayan yapı. Burası yan cümlecik burası. I was suffering yani çektiğim, maruz kaldığım baskı, oppression, baskı veya zulüm manaları var. Due to nedeniyle, çektiğim baskılar nedeniyle my life had started to be extinguished. Hayatım sönmeye başlamıştı. Had started başladı, to be olmak yani sönmüş olmak başladı, başlamıştı diyor. Tabii öyle demiyoruz Türkçe'de ama yapı bu. Şimdi bunu kelimelerden daha çok sesine yine odaklanıp düzenli olarak okumalar yaptığımda ben bu yapıya alışıyorum. Bu yapıya alışmak demek Allah'ın izniyle onu kullanma fırsatlarını yakalamak demek. Yani sönmeye başlamıştı. Başlamak to ile geliyor bu arada. Bir şeye başlıyorsun çünkü başlamak başlı başına bir yapı değil. Started to.
As is explained in the section of the Risale-i Nur on the divine name of ever living. İzah edildiği gibi şurası. Daha önce de geldi defalarca, hatırlayacağız. In the section kısımlarında demek, bölümlerinde. Yani Risale-i Nur'un kısmında. Hangi kısım? Üzerine demek. Bu yani onunla alakalı. Divine name of ever living. Divine name ilahi isim demek. Ever living Cenab-ı Hakk'ın Hay ismi için. Yani Hay ilahi, tabi biz Türkçe'de öyle demiyoruz. Yine Hay ismi diyoruz ama Batı kültürlerine bu noktada çevrildiğinde onların zihnine göre ayarlanıyor cümleler. Dolayısıyla böyle yapılar. Bize Türkçeden baktığımız için garip gelebilir. Bu da geçici bir hal. Sabırlı anlayınca aşılıyor onlar. Buradaki on onunla alakalı demek. Üzerinde değil. Bakın, explained in the section of Risale-i Nur on the divine name of ever living. Yani Hay ilahi ismiyle alakalı Risale bölümünde izah edildiği gibi. I thought sorrowfully of how with its important functions and great benefits and virtues life did not deserve to be so swiftly extinguished but to last a long time. Bakın bu of thought'un ayrılmaz parçası. Bir şeyi düşünürken o onunla beraber geliyor. Araya hüzünlü bir şekilde düşündüm. Nasıl? How? Sonra mana parçaları var. Bakın with its important functions. Yani onun önemli vazifeleri demek. Yine its great benefits. Muazzam faydaları ve faziletleri hayatın. How life did not deserve. Hayat hak etmiyor. Deserve hak etmek demek. Tabi geçmişteki bir hadiseden bahsettiği için tense olarak kullanılan zaman dilimi hep geçmişte oluyor. Dolayısıyla did not deserve to be. Olmayı hak etmedi. So swiftly. Swiftly, quickly. So sıfatların veya zarfların önüne geldiğinde bu şekilde çok manası veriyor. So. So swiftly yani çok hızlı. Çok hızlı sönmeyi hak etmiyor hayat. Fakat devam etmeyi. Şimdi did not deserve to. Buradaki to onun to'su. But deyince mana pozitife dönüyor. Dolayısıyla hak eder. Neyi hak ediyor? Deserve to last. Bu devam etmek. A long time. Uzun bir zaman devam etmeyi hak ediyor. Mana but'la tersine dönüyor. Burada olumsuz. Yani dolayısıyla böyle çabuk sönmeyi hak etmiyor. Ama devam etmeyi uzun bir zaman hak ediyor aslında. Aynı cümlenin içinde olduğu için deserve'ı tekrar kullanmıyor. I again, again ikisi de doğru. Kullanımı tercihinize bağlı. Ben tekrar have recourse to. Müracaat etmek demek. Geçmişte olduğu için had. I again had recourse to my master. Üstadıma müracaat ettim tekrar. Üstadı ayet. The verse. Ayet. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. For us God suffices and he is the best disposer of affairs. Evet, hasbunallahu ve ni'mel vekil. Burası hasbuna ve ni'mel vekil. Yani o bize yeter. Ne güzel vekildir. Daha doğrusu en güzel. The best disposer of affairs. Disposer of affairs işleri halleden demek.